Evet, tekrardan merhaba. Bir önceki derste döngü mantığını anlatmaya çalıştık. For döngüsünün işleyişiyle ilgili teorik bilgi sunmaya çalıştık. Bu dersimizde ise öncelikle biraz önce hazırlamış olduğum ve çalıştırdığım uygulamamı hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Buradaki emülatör kısmını kapatabilirsiniz. Buradaki isterseniz kaldırabilirsiniz veya hep kaldıralım. Şöyle seçiliyken delete tuşuna basıyorum. Bakın şu an herhangi bir şekilde eleman yok. Palet kısmına geliyorum. Buradan butonlarımı ekleyeceğim arkadaşlar. Buton kısmına geldim. Birinci butonumu ekledim. İkinci butonumu ekliyorum. Aynı şekilde üçüncü butonumu da eklemiş bulunmaktayım. Ee, üç tane buton ekledikten sonra arkadaşlar attribute kısmını açarak bunların palette işim şu an için bitti gibi diyelim. Buradaki yapıların her birine ilişkin arkadaşlar ne yapacağız? İsimlendireceğiz. İlk butonumuzda mesela buton mesela tek isminin I D'si olarak verebilirsiniz. Refactor diyerek tüm alanlardaki düzenlemeleri yapmasını istiyoruz. Daha sonrasında ikinci butona geldiğimizde bunun adını da şöyle seçili olmaması gerekiyor. Çift diyebilirsiniz. Böyle bu şekilde fark etmiyor. Üçüncü butona geldiğiniz zaman ise buton hepsi diyerek bunu tanımlayabilirsiniz. Daha sonrasında ilk butona geldiniz ve buton üzerindeki dilerseniz text kısmını değiştirebilirsiniz. Neydi ilk yapımız? Ee, tekti sanırım. Bu şekilde. Tek yapısını seçtiniz. Buraya geldiniz. Çift dedik. Yine aynı şekilde hepsi olarak tanımladık. Bir sonraki özelliğimiz ise butonların on click olaylarına değinmekte. Hemen hızlı bir şekilde aşağı doğru indirerek veya üstteki arama çubuğundan bakarak buradaki on click'lerine geldim. E mesela tek ismini verdim birincisi için on click olayına. İkincisine çift ismini verdim. Ç kullanmıyoruz. Üçüncüsüne de arkadaşlar e, hepsi isminde isimlendirmesini gerçekleştirdik. Daha sonrasında bu üç tane yapının bir elemanda görünmesini istiyorsak text kısmına gelip buraya bir tane text view konumlandırıyorum. Ve bu text view üzerinde işlemler yapacağı için buna da text view sonuç adını veriyoruz arkadaşlar. Ve bu da bu şekilde gerçekleşti. Text view üzerinde başlangıçta istersek şöyle e, ne diyelim işte değerler ismini verebilirsiniz. Bunu dedikten sonra buraya gelip mesela size'ını ve diğer özelliklerini text view üzerinde düzenleyebilirsiniz. Mesela geldik text kısımlarına. Burada mesela text size'ını buldunuz. yirmi dört yaptınız. Yine text stilindeki bayrağı tıkladınız. Bunu kalın bir şekilde gerçekleştirdiniz. Text color'a geldiniz. Buradan kırmızı rengi seçip Bu şekilde yapıyı değiştirebilirsiniz. Hepsini seçip bu bütün işlemler bittikten sonra sihirli değneklerle konumlandırmalarını gerçekleştirebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Main Activity Java kısmına geliyoruz. Öncelikle kullanacağımız yapılar neydi? Buton yapılarını kullanıyorduk arkadaşlar. Buton yapılarında mesela buton neydi arkadaşlar? Tek, virgül, buton çift, bir de buton e, hepsi isminde üç tane değişken tanımlıyorsunuz. Ve yine text view üzerinden text view sonuç isminde bir değişken tanımlıyoruz. Daha sonrasında geldim. Burada bunları birleştirme işlemini. Bakın buton teke bu şekilde bağladınız. Çifte bu şekilde bağladınız. Hepsini de yine bu şekilde bağladınız ve text view'de bağlantı işlemlerini gerçekleştirdik. Buradaki hatalar geçecektir. Sonrasında bakın arkadaşlar, onCreate metodu içerisine geldiğiniz zaman bu metodun bulunduğu kapsam burası. Buradan çıkıyoruz. Çıktıktan sonra artık tanımladığımız onClick metodlarını yazıyoruz. Public void ilk olarak neydi mesela? Tek. Bakın tek dediğimiz zaman tabii ki burada bir süslü parantez daha kapatması gerekiyor. Pardon. Bu şekilde. Burada View sınıfını tabii ki alt import, e, alt enter yaparak import edebiliyorsunuz. Burada geldik ve yazıyoruz. Diyoruz ki eğer bakın for döngüsü içerisinde yazıyoruz. For döngüsü içerisinde int i eşittir sıfırdan i küçük eşit yirmiye kadar i artı artı diyerek her seferde işlemini yaptık. Ve ne diyoruz? Eğer burada bakın ne yapıyor? Eğer tek sayılar için konuşuyoruz. Bunu bir de yapabilirsiniz. If, yani if içerisinde if yazılmaz tabii ki. Burada mesela i değerinin mod iki ünlem eşittir sıfırsa, yani ikiye bölümünden kalan sıfır değilse o zaman geliyorsunuz text view nokta sonuç append isminde değişkene aktarıyoruz. Benzer şekilde bu tek için geçerliyken bakın burada metodumuz burada burada bitiyor. Aynısını çift için yapabilirsiniz hızlı bir şekilde. Yine public void çift deriz arkadaşlar. View türünde parametremizi tanımlarız. Süslü parantezleri oluştururuz. Ve burada yine for döngüsünü bir daha yazalım. Int i eşittir sıfırdan i küçük eşit yirmiye kadar i artı artı diyerek bunu yine gerçekleştirdik. Bu sefer ne diyoruz? Çift sayılarda benzer şekilde ne diyorum? I mod iki eşit eşit sıfırsa, yani eşittir sıfırsa o zaman ne diyeceğim? Sonuç text view'in içerisine i değerlerini yerleştir.
Bunu da yaptık. Bakın tekrardan süslü parantezlere dikkat ediyoruz ve bu sefer tüm yapı için işlem yapıyoruz. Public void hepsi isminde. Burada dikkat etmemiz gereken nokta neydi arkadaşlar? On click isimleriyle buradaki metotların isminin birebir aynı olmasıydı. Evet, hızlı bir şekilde bakın bunu da gerçekleştirmiş olduk. Uygulamamızı bir daha çalıştırıyoruz. Evet, uygulamayı çalıştırdık. Bakın değerleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde değerleri tabii ki her seferde basınca bir daha çalıştıracaktır. Bunu yenile şuradan tekrardan sadece değişiklikleri gözlemle deyip ilgili değerleri alt alta da yazabilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış. Bir, üç, beş, yedi. Gördüğünüz üzere çalışmamız bu şekilde for döngüsü örneğini temsil ediyordu diyelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.